Arkadaşlar bu hafta sonuna dair 3. videoma hoş geldiniz. Cuma akşamı şu videoyu çekmiştim. Yani düşen regresyon trendini yukarı kıran hisseler isminde bir video çekmiştim. Bugün ise borsanın maymunu olmayın, siz onu maymun edin. Yani kademeli alım satım bu konulara dair değindiğim bir videom oldu. Lütfen o videomu da izleyin arkadaşlar. Ben hafta içi mümkün olduğunca, yani borsa açıkken canlı canlı birer video çekmeye çalışıyorum. Şurada görmüş olduğunuz o videolar serisi ve geçmiş videolarımda da arkadaşlar, yani ben şahsım adına çok değerli videolar olduğunu düşünüyorum ancak izlenme sayısının 200, 300, 400'lerde olduğunu görünce inanın üzülüyorum. Yani çok daha fazla insanın izlemesi, faydalanması, yani bir kelime olsun alması gerektiğini ve alacak bir şeyi olduğuna inanıyorum bu videolarda. Lütfen arkadaşlar abone sayımızı artıralım. Yani abone olmadan izleyen sayısı çok yüksek. Ben dikkat ediyorum, bakıyorum istatistiklere. %70 oranında aşağı yukarı abone olmadan videoları izleyen arkadaşlar var. Rica ediyorum arkadaşlar. Yani bunu şöyle yorumluyorum. Ben bir yere gidiyorsunuz, oturuyorsunuz, yemek yiyorsunuz, kalkıp arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Bir teşekkür dahi etmiyorsunuz. Ben inanın bunu böyle yorumluyorum. Lütfen videolara olan ilgiyi ve aboneliğe olan ilgiyi biraz daha artıralım arkadaşlar. Sizden istirhamım bu. Ben şimdiki videomda da bakın burada regresyon trendini kıran hisseleri, yukarı kıran hisselerin analizlerini yapmıştım. Şimdi ise regresyon trendlerini kırmaya ramak kalmış hisselere dair bir video çekmek istiyorum. Buyurun arzu ederseniz videomuza başlayalım. Düşen regresyon trendini ya da düşen takozunu yukarı kırmak üzere olan hisselerimizden ilki arkadaşlar Türk Hava Yolları. Şu şekilde grafiği yakınlaştıracak olursam eğer, yani hissemiz 239.30 ve üzeri çok daha güzelleşecektir. Ya da 240 diyelim şuna biz. 240 üzeri bu takozunu yukarı doğru kırmış olacaktır hissemiz. Ancak bu video çok riskli arkadaşlar. Ne anlamda derseniz burası bir direnç, hem de büyük bir direnç. Yani hisselerimiz borsayla birlikte ki borsamız da tam ikili tepe direncinde, dikkat ediyorsanız. Dolayısıyla bu hisselere kırdı muamelesi yapmak o kadar kolay değil. Lütfen sakin olalım. İzleyelim, gözlemleyelim ve kendi bilgilerimizle ve takip anlayışımızla birleştirip kararlarımızı alalım. Sizden istirham ediyorum. Yani burası direnç. Bu hisse bu dirençten geri dönme ihtimali de var ki bu durumdaki hisselerin birçoğuna da bu anlamda lütfen dikkat edin. Buradan hızlı dönüşler sergileyen hisseler de olabilir. Lütfen bu bağlamda dikkatli ve temkinli olalım arkadaşlar deyip bir sonraki hisseme geçiyorum. Sıradaki hissem de Vesbe, yani Vestel Beyaz. EMA'ları yukarı atmış gördüğünüz gibi. Kendisi de şu şekilde düşen takozumuzu kırmanın tam eşiğinde ramak kalmış. Aslına bakarsanız üzerine atmış Cuma günü 16.44'leri görmüş ama 16.40 kapatmak suretiyle tam sınırda, tam dirençte kapatmış hisselerimizden biri grubuna giriyor Vesbe arkadaşlar. Sıradaki hissem Galata Wind, G-Wind. Bakın arkadaşlar çok az bir şey kalmış ama hemen üstte 200 günlük 23.38'de EMA'sı var hissemizin. Hemen üzerinde şu noktada, yani 23.62 üzerinde hissemiz bu düşen takozunu yukarı kırmış olacak. Dolayısıyla düşen takozunu kırmaya az kalmış, ramak kalmış hisselerden birisi de Galata Wind.
Sıradaki hissem YYLGD, yani Yayla Agro Gıda. Yazılan hisse bizim takip listemizde yok biliyorsunuz. Bu YYLGD arkadaşlar, karıştırmayalım. Şu şekilde yakınlaştıracak olursam eğer grafiği şu noktada, yani 13.28 üzerinde düşen takozunu yukarı kıracak hisselerden birisi de Yayla Gıda, Yayla Agro Gıda arkadaşlar. Sıradaki hissemiz de Gözde, Gözde Girişim Sermayesi. Yine yakınlaştırıyorum, buyurun. Ramak kalmış, çok az kalmış bu regresyon kanalını, bu regresyon trendini ya da takozunu yukarı kalmaya. Zaten dolu bir mumla kapatmış bugünü, gördüğünüz gibi cuma gününü 20.94 üzerinde ya da 21 üzerinde hissemiz bu kırılımını gerçekleştirmiş olacaktır. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bütün hisseler cuma gününü dirençte kapatmış oluyorlar. Dolayısıyla yani pazartesi günü öğlene kadar mutlaka bu hisselere dikkat etmemiz gerekiyor deyip bir sonraki hisseme geçiyorum. Sıradaki hissem çok özel bir hisse arkadaşlar. Ne anlamda özel derseniz buyurun. Şurada yatay görmüş olduğunuz regresyon trendimizin hemen üzerine çıktı. Şurada görmüş olduğunuz beyaz çizgimiz ise hissemizin zirvesi. Tam bu zirveye dokunup dirençte kapattı hissemiz. Bu aşağıdan yukarıya bir yükseliş regresyon trendi attığımızda ise buranın zirvesi de tam şu noktaya 62.30'lara tekabül ediyor. Bakın dirençten dönüyorum, şuraya gidip onay alacağım demesine bu hissenin 57.85'lere gitmesine lütfen dikkat edin. Şu beyazı kırdıktan sonra da regresyon trendini 62.30'ların üstünde kırmasına dikkat ettikten sonra tekrar bu hissenin geri bu regresyon kanallarının içerisine girmemesine rica ediyorum, istirham ediyorum. Çok dikkat edin. Yani buraları geçti. Buraları geçtikten sonra bir daha bu hisse buralara, bu bölgelere geri girmemeli. Lütfen Turkcell hissemizi bu bağlamda, dirençte olan bir hisse bağlamında da çok önemli olarak vurguluyorum. Dikkat edin arkadaşlar diyorum ve bir sonraki hisseme geçiyorum. Sıradaki hissem Esen. Buyurun, tam sınırda günü kapatmış. Azıcık dokunmuş, hatta 1 gram üzerine de çıkar gibi yapmış ama gücü yetmemiş ve kendini geri vermiş. 0.12 eksi kapatmış aslında hissemiz. Yani günün borsadaki gücünden pek faydalanamamış hisselerimizden biri olarak öngörebiliriz. Ancak bu videonun anlamına cuk diye oturan hisselerimizden birisi. Lütfen 17.36'yı takip edelim bu hissemizde. Bu hissemizle ilgili ekstra bir şey daha söylemek istiyorum. 17.72'de EMA 21'i var. Yani burayı kırdı ama hemen yakınında bir tane daha direnci var. Diğer 50, 100 ve 200 günlük EMA'larımız yukarıda kalmış. Şuradaki renklerinden zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bu hisseyi bu bağlamda takip ediniz. Sıradaki hissem Enerjisa. Şu gördüğünüz büyük regresyon kanalını tabii ki takip etmek zorundayız. Ama onun dışında şuradaki zirveden bu bölgeye doğru bir regresyon trendi daha çizdiğimizde tam onun sınırında ve EMA 21'in de tam üzerinde kapatmış bir hisse durumunda. Yani hem desteğin hem de direncin tam yamacında, uçurumun kenarında kapatmış bir hisse durumunda. 45.92'de EMA 21 var. Hissemiz 45.96 kapatmış. Hocam burada minik bir kırılım var mı? Yok arkadaşlar, öyle bir şey de yok. Yani hissemiz şöyle 46'ların üzerine atıp bir daha da geri gelmemeli. Bu bağlamda takip etmeliyiz Enerjisa hissemizi.
Büyük formasyonların da mümkün olduğunca hisselerini size göstermeye çalışıyorum. Sıradaki hissem AKGRT, Aksigorta. Buyurun, EMA'ların üzerine atmaya da yani 5.60'da 50 günlük EMA'sı var. 5.59 kapatmış hissemiz. Şu bölgenin üstüne yani 5.73'ün üstüne attığı takdirde düşen takozumuzu da yukarı kıracak olan hisselerimizden birisi AKGRT. Sıradaki hissem de Teknosa. Yalnız özellikle belirtmek istiyorum. Teknosa çok tehlikeli bir hissedir arkadaşlar. Yani ben şahsen çok efsane bir tahtacısı olduğunu düşünüyorum. Akşama kadar kendisini çok anıyorum. Yani ne zaman bu hisseye girsem bir türlü rahat huzur vermeyen bir tahtacı. Yani adam sürekli sizi burada istemiyorum diye bas bas bağıran bir tahtacı. Yani ben burada uzun dönem yatırımcı olmayı da denedim. Trade etmeyi de denedim. Kısa orta vade de denedim. Benim gerçekten borsada hiç beğenmediğim, yani yatırım yapmaktan mümkün olduğu kadar kaçtığım, ne kadar mükemmel formasyon görürsem göreyim, alım yaparken elimin titrediği, satarken de inanın hiç iyi anmayarak kötü sözlerle sattığım hisselerden birisi. En son 1-2 ay önce yanılmıyorsam kendisiyle vedalaşmıştım ben. O tarihten beri pek bulaşmıyorum kendilerine. Yani mahallenin uzak durulan çocuğu gibi benim gözümde, ancak bu liste kapsamına giriyor. Bakın çarşamba günü de yukarı almış. Şu bölgeye kadar çıkmış 32.78'e. Oradan hızlı bir şekilde aşağıya vermiş. Cuma günü tekrar yukarı hamle yapmış, tekrar kırmış. 32.04'lere kadar gitmiş. Ancak haftayı buranın üzerinde kapatmamak için yırtınmış. Kimlerle uğraştı, kimlerin üzerine oynadığı bilmiyorum ama böyle bir tahta olduğunu da bilesiniz ama bu videonun konusuna giriyor. Düşen regresyon kanalına ya da düşen takozunu yukarı kırmak üzere olan hisselerimizden birisi de Teknosa. Sıradaki hissem Fener, yani düşen regresyon trendini yukarı kırmak üzere olan hisselerden biri olduğu için bu listede yayınlamak zorundayım ben bunu. Sonuçta bizim finansal özgürlük yolunda 100 hisse projemiz takip listesindeki hisselerden birisi. O bakımdan ya spor hisselerini boş verin deme hakkımız yok arkadaşlar. 102.80 üzerinde hissemiz, yani özellikle şu mor çizgimizi de kanalın üst çizgisi, onun üzerine attıktan sonra 105.60'lardan sonra biraz daha rahatlayabilecek konumdaki hisselerden birisi. Ama tabii biliyorsunuz bu spor hisseleri ayrı bir gruptur arkadaşlar. Bunların yatırımcıları, fenomenleri, bunların farklı insanlardır. Dolayısıyla spor hisseleri konusunda bir bilginiz yoksa bulaşmamanızı tavsiye ederim tabii ki. Spor hisseleriyle ilgili işlem yapmak, yatırım yapmak, giriş çıkış yapmak, trade etmek çok farklı bir psikoloji, çok farklı durumlar gerektirir. Ama bu videonun konusuna giriyor mu? Giriyor. Buyurun, bu hisselerden birisi de Fener. Fener düşen takozunu yukarı kırmaya yanaşır da Galatasaray yanaşmaz mı? Tabii o da yanaşır. 6.36 üzerinde hissemiz daha güzel olacaktır. Ancak ben bunlara dikkat ederseniz EMA'ları atmadım arkadaşlar. Yani arzu ederseniz hızlıca EMA'lar konusunda da bilgilendireyim size. 6.56'da 200 günlük, 6.67, şurada 7.20'de iki tane EMA üst üste denk gelmiş durumda. Bunlara da lütfen dikkat edin. Fener'de EMA'ları göstermemiştim. Buyurun, tam EMA 21 direncinde Fener. Hemen şurada 100 günlük 102.30'da var. 50 günlüğü de 105.40'lar aşağı yukarı bu bölgede yer alıyor. EMA'lara da lütfen bu hisselerde dikkat edin deyip arkadaşlar Galatasaray'dan sonraki hisseme geçiyorum.
Düşen takozunu yukarı kırmak üzere olan hisselerimizden birisi de Astor. Çarşamba günü yukarı atmış kendini. Perşembe günü tam olarak girmese de Cuma günü tekrar regresyon kanalımızın içine girmiş. Hep yaptığım uyarıları zaten biliyorsunuz. Regresyon trendiyle çalışırken lütfen hissenin bir daha geri girmemesine dikkat edin. Bakın bu hissemiz hemen geri girmiş ancak kırmaya ramak kalmış durumda olduğu için bu videoda kendine yer buluyor Astor hissesi. Sıradaki hissem GSD Holding. Karşımda büyük grafiğini görüyorsunuz hissemizin. Bu hissemizle ilgili ekstra bilgi vermek durumundayım. Bakın şu bölgede şu dikdörtgeni yaptıktan sonra kendisini aşağıya verdi. Sonra burayı şu bölgeye kadar geri alacak olursam, buyurun arkadaşlar, bu bölgede yine bir dikdörtgen yaptıktan sonra kendisini aşağıya verdi. Yalnız bir haftadır hızlı hareketlerle, yani her gün %3-4, %3-4 yapmak suretiyle 3.97'lere kadar gelmiş durumda hissemiz. Dolayısıyla kendisini bu regresyon trendinin içine atınca ben bunu aldım, bu şekilde sona kadar uzattım. Ve bu bağlamda değerlendirince de burası regresyon trendimizin dibinden dönüyormuş gibi bir izlenime kavuştu. Ancak çok hızlı bir yükseliş yaptığını belirtmek istiyorum. 3.41'den 3.97'ye yeşil mumları görüyorsunuz. Adamlar tık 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 getirdiler. Ancak bu videonun konusuna giren hisselerden birisi mi? Evet arkadaşlar, 4.04 üzerinde de regresyon trendini yukarı kırmış olacaktır hissemiz. Bu bağlamda regresyon trendini ya da takozunu yukarı kırmak üzere olan hisselerden birisi de GSD Holding. Sıradaki hissem Kütahya Şeker. Kütahya Şeker dokunuş yapmış. Bakın Cuma günü regresyon trendimizin üst sınırına oradan geri gelmiş. Şöyle 68-65'lerin üzerine atacak olursa da regresyon trendini yukarı kırmış olacaktır. Ancak şu an itibariyle regresyon trendini kırmak üzere olan hisseler grubuna giriyor Kütahya Şeker. Sırada benim şahsen uzun süredir yüzüne bakmadığım ancak bu videonun konusuna girdiği için de vermek zorunda olduğum hisselerden birisi de Sasa arkadaşlar. Cuma günü şu şekilde yukarı bir hamle yapmış ancak üstünde tutunamamış. 36-70 üzerlerinden sonra bu takozu yukarı kırmış olarak sayacağımız hisselerimizden birisi de Sasa. Bu bağlamda bu videoya girmeyi hak ediyor kendileri. Düşen regresyon trendini ya da takozunu yukarı kırmak üzere olan hisselerimizden birisi de Trabzon Liman, TL Man. Şu şekilde yakınlaştıracak olursam eğer hemen üzerinde 86.30'da EMA 21'i var. Hissemiz 86.25 kapatmış. Onun üzerinde 88.25'te de EMA 50'miz var arkadaşlar. Hissemizin bu takozu yukarı kırma noktası ise 87.40'lara tekabül ediyor. Bu bağlamda bu hissemizi takip edebilirsiniz. Sıradaki hissem T-Trak. Yani şurada çizmiş olduğum oboyu görüyorsunuz. Bu obonun hedefine gidecek mi gitmeyecek mi bu hafta beni tamamıyla bu işlerle boğuşarak geçirttirmiş hisselerden birisi T-Trak. Bu yapının bozulmasını istiyorum ve bu yapının hedefine gitmesini hak etmeyen hisselerimizden birisi olduğunu düşünüyorum. Ancak sonuçta formasyonlarda böyle bir şey var mı? Var arkadaşlar. Ancak Düşen takozunu yukarı kırmak üzere mi? Hatta biraz da üzerinde kapatmış gördüğünüz gibi. Yani aslında bu hissemizi düşen takozunu yukarı kırmış hisseler grubunda da değerlendirebilirdik. Ancak bu obo görüntüsü beni çok korkutuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu hissemiz EMA'larını 723.50 üzerinde yukarı vermiş oluyor. O vakitten sonra çok daha rahatlayacaktır, değerlenecektir benim gözümde. Yani ben bu hissede cesur olmakla korkmak arasında kalmış durumdayım. Onu belirtmek istiyorum. Ancak yukarı hareketinin güzel ve uygun olacağı hisselerden birisinin olduğunu da düşünüyorum ben T-Truck'ın. Lütfen bu sözlerin bağlamında bu hisseyi değerlendiriniz. Sıradaki hissem Zoren. Cuma günü itibariyle aslında üzerine çıkmıştı ama EMA'lara dokunup geri geldi. Maalesef o noktada duramadı. Ancak şu anda tabii ki dirençte hissemiz. 4.47'de EMA 21'i var. Burayı destek olarak kabul edebiliriz. 4.37'de EMA 200'ü var. Yukarıda da 4.73 ve 75'te 50 ve 100 günlük EMA'larımız var. Bu takozu yukarı kırma noktası 4.50 üzeri arkadaşlar. Yani hissemiz 4.50 üzerinde güzeldir. 4.75 üzerinde daha güzeldir. Altında kötüdür diyebiliriz özetle. Düşen takozunu yukarı kırmak üzere olan hisselerden birisi de Fonet. Gördüğünüz gibi oraya bir dokunuş yapmış ince bir wick'le 7.11 noktasına ve oradan geri gelmiş hissemiz. 7.11'in üzerinde bakın tam şu noktada aslında 7.12'nin üzerinde bu takozu yukarı kırmış oluyor. Ancak unutmayın bundan sonra söyleyeceğim hisseler benim alt listemde yer alıyor arkadaşlar. Peki ben bu hisseyi neden alt listeye aldım? Bundan dolayı arkadaşlar 6.55 fiyat hareketinde 12.14 PK varmış. Karını, zararını, bilançosunu, osunu, busunu hesap ettiğimde ben bu hissenin çok yukarı rakamları hak etmediğini düşünüyorum. O yüzden de alt listeye aldım. Hocam çok fazla iş ilişkisi bildiriyor bu şirket, ihaleler alıyor. Evet arkadaşlar, bu şirket kötü bir şirket değil. Zaten kötü bir şirket olsa bizim listemizde olmaz. Bizim listemize girdiğine göre bu şirket zaten güzel bir şirket. Bundan emin olabilirsiniz. Ancak benim şahsıma münhasır fikirlerime bu fiyatlardan hisse almak uymuyor. Yani bana getirsinler bu hisseyi 5'lere 5'lerin altına, ben o vakit bir şeyler düşünebilirim. Ancak ben bu fiyatlardan hisse düşünecek bir insan değilim. Benim yukarıda onlarca hissem var görüyorsunuz arkadaşlar. Ben hiçbir hisseye muhtaç değilim açıkçası. Ve şuradaki deli deli hareketlerinden ben bu hissenin neler yaptığını, nasıl top gibi oynandığını çok iyi biliyorum zaten. O bağlamda bu videonun kapsamına giriyor mu? Giriyor. Ama bu sözlerimi de lütfen değerlendirme dahilinde tutmanızı istirham ederim açıkçası. Ama tabii ki benim sözlerime göre işlem yapacak haliniz yok. Kendiniz de değerlendirin deyip bir sonraki hisseme geçiyorum. Sıradaki hissem Kimpur, Kimteks Poliüretan Sanayi arkadaşlar. Tam şu noktada düşen takozunu yukarı kırmış olacak. 63-60'ların üzerinde hissemiz takozunu yukarı kıran hisseler grubuna girecektir. Çok yakın EMA'ları var. Hızlıca ben isterseniz bunları da çizeyim de aklınızda bilgi olarak kalsın arkadaşlar. Şunları hızlı bir şekilde renklerine de kavuşturayım ve size göstereyim istiyorum. Tam şu noktada gördüğünüz gibi EMA 200'ün hemen üzerinde sayılır kapatmış hissemiz. Bu bağlamda hissemizi takip edebilirsiniz. Düşen takozunu yukarı kırmak üzere olan hisselerimizden birisi de Kimpur.
Sıradaki hissem Kordsa Teknik Tekstil. Şöyle büyük grafiğini göstereyim arzu ederseniz. Bu şekilde yani trend dibine gelmiş durumda ama ben trend dibinde olmasına rağmen bu hissemizi alt listeye aldım arkadaşlar. Ancak bu video grubuna giriyor mu? Evet giriyor. Şu noktada yani 79.70 üzerinde bu takozunu yukarı kırmış olacak. En üstteki EMA'sı da 82.70 ile 100 günlük EMA'mız arkadaşlar. Bu bağlamda bu hissemizi takip edebilirsiniz. Düşen takozunu yukarı kırmak üzere olan hisselerimizden birisi de Vakko Tekstil. Buyurun yakınlaştıracak olursam eğer şu noktada yani aslında birazcık yukarı çıkmış geri gelmiş Cuma günü 77.55 üzerinde bu takozunu yukarı kırmış olacak Vakko hissemiz. EMA'lardaki düzeltmeleri hızlıca yapacak olursam şu şekilde EMA 50 ve 100 günlüğümüz 79.50 ve 79.05'te bulunuyor arkadaşlar. Hemen altında da EMA 21 desteğimiz var. Bu bağlamda Vakko hissemizi takip edebilirsiniz deyip bir sonraki hisseme geçiyorum. Düşen regresyon trendini ya da takosunu ya da kanalını yukarı kırmak üzere olan son hissem arkadaşlar. Yani bu videonun konusuna girer mi girmez mi bilmiyorum ama şu noktada 25.98 üzerinde biraz daha varmış aslında. Tam olarak bu videonun konusuna girmiyor bence. Yukarıda da EMA dirençlerini görüyorsunuz. Yataş hissemiz grafiği üzerindeyim şu an. Büyük formasyonu da bu şekilde bu bağlamda verdiğim veriler bağlamında takip edebileceğiniz hisselerden birisi de Yataş arkadaşlar. Bu video ile ilgili son uyarımı yapıyorum. Bu videoda yer alan bütün hisseler aynı zamanda tamam takozlarını yukarı kırmak üzereler ama aynı zamanda dirençteler. Dirençteki hisseler dirençlerini kırıp yukarı giden hisseler gibi değerlendirilemezler. Dirençlerinden geri dönmeye kalkarlarsa eğer can yakarlar. Dolayısıyla mutlaka bir süre takip etmeliyiz. Yakından takip etmeliyiz ve bu hisselerde aynı zamanda dikkatli ve temkinli olmalıyız deyip bu videomu sonlandırıyorum. Bugünün son videosu olacak bu. Yani bunu mümkün olduğunca geç saatlerde yayınlamaya çalışacağım ki arkadaşlar YouTube algoritmasına göre diğer videolarım direkt arka planlara düşmeye başlıyorlar. O bağlamda elimden geldiğince geç saatlere vermeye çalışacağım. Yarın da elimden geldiği kadar iki tane video yayınlamaya çalışacağım. Yani borsa açılışından önce o videolarıma da lütfen gerekli ilgiyi gösterirseniz çok memnun olurum deyip hepinize iyi akşamlar ve teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar, kendinize iyi bakın.